Sizinle en son bağlantımızdan sonra grup başkan vekillerini meclis başkan vekili kürsü arkasına çağırarak e, durumu değerlendirdi. E, Ahmet Şık'ın kullandığı sözcükler üzerinden e, bir kınama cezası ya da geçici çıkarma cezası verilmesi talep edilmiş. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi grubu buna e, karşı çıktı. Bunun üzerine bir karar alınamadı. Ancak şöyle bir anlaşma yapıldı. Ahmet Şık tekrar kürsüye gelsin ve bu kez e, daha temiz bir dille konuşmasını sürdürsün, tamamlasın şeklinde bir e, disiplin cezasına gerek duyulmayan bir işleme geçilsin e, kararı üzerine. Meclis yeniden oturum açıldı. Ahmet Şık kürsüye geldi. Ancak Ahmet Şık'ın e, konuşması sırasında e, yine başlayan protestolar bağlamında Meclis Başkanı'nın e, ara vermesiyle birlikte e, idare amiri konumunda bulunan e, Alpay Özalan e, Ahmet Şık'a yumruk attı. Şimdi burada kritik bir nokta var. E, bunları o kadar artık e, sistemli bir saldırı niteliğine dönüştürmüşler ki eğer o e, Meclis Başkan Vekili oturumu kapatmadan o yumruk atılmış olsa e, idare amiri koltuğunu işgal eden Alpay Özalan'ın e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkartılması gerekir. Ancak iç tüzük uyarınca meclis kapatıldıktan sonra içerideki sözler ve eylemler iç tüzük uyarınca bir disiplin cezasına konu edilemiyor. E, tabii Alpay Özalan'ın yumruğu üzerine e, C H P'li milletvekilleri ve tüm DEM dahil, Saadet dahil, e, DEVA, Gelecek dahil, Demokrat dahil tüm milletvekilleri duruma müdahale ettiler. Ve karşılıklı yaklaşık bir on beş yirmi dakika süren e, fiziki müdahale süreci yaşandı. E, bunlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne asla yakışan şeyler değildir ama bir taraftan da açıkça bir e, anayasal hak ihlali var. Dolayısıyla bu tansiyonun yükselmesini doğal görmek lazım. Çünkü e, Türkiye'de devlet krizi ve demokrasi krizine dönüşmüş durumda mesele. Mesele bir e, milletvekilinin meclise gelip gelmemesinden çok öte bir mesele boyutundadır. E, bu bağlamda ilk e, bağlantımızda söylemiştim bu tansiyonun dineceği görünmüyor diye. E, ben şu anda bu sözümü yineliyorum. E, mecliste muhalefet milletvekilleri neredeyse tam kadro. Bu iki yüz yirmi iki yüz otuz civarında milletvekili anlamına gelir. E, M H P mecliste yok. E, A K P'de neredeyse tam kadro var. Çünkü günün sonunda önce meclisi açtırmamaya çalışmışlardı. Şimdi de genel görüşme talebimizin oylanması sırasında bizden bir fazla milletvekilini burada tutarak e, bu talebi reddettirmeye çalışacaklar. E, bu bağlamda mecliste aşağı yukarı beş yüze yakın milletvekili var. E, tansiyon yüksek. E, ne olacağını hep beraber göreceğiz.
Sayın Günaydın, yumruk atan kişinin AK Partili Alpay Özalan olduğunu söylediniz değil mi? Yanlış anlamadım.
Doğrudur. Doğrudur, evet.
Evet.
İlk yumruğu atan o. Onun dışı, onun arkasından çok sayıda karşılıklı yumruklaşma yaşandı ama ilk yumruğu atan, üstelik de kürsüdeyken e, Ahmet Şık'a ilk yumruğu atan Alpay Özalan'dır.
Daha
Daha sonra kendisi de o yumruklardan epey nasiplendi ama bu hiç kimsenin e, kabul edebileceği ya da tasvip edebileceği bir durum değil. Kendi adıma bunu ifade edeyim.
tabii ki istenmeyen e, görüntüler. Peki e, o yumruklu kavga şu anda sözlü tartışma olarak mı e, devam ediyor?
An itibarıyla uzunca bir süre mecliste kürsünün önündeki sahanlıkta fiziki tartışmalar, fiziki müdahaleler ve sözlü tartışmalar sürdü. Sonra e, bütün gruplar yerlerine oturdular an itibariyle. Şimdi de Meclis Başkan Vekili Bekir Bozdağ yeniden oturumu açıyor.
Evet, biz de o dakikaları...
Birleşime oturumu açıyor ve birleşime kırk beş dakika ara veriyor. Evet, durum bu kadar basit artık. Meclis işleyemez haldedir yani.
Evet, şu anda e, Bekir Bozdağ konuşuyor. Dinleyelim.
Bekir Bozdağ geldi, meclisi kırk beş dakika daha ara vereceğini söyleyerek gitti. Çünkü bu tansiyon düşmez ve düşmeyecek bu tansiyon. Çünkü bu tansiyon milletvekillerinin birbirine iyi davranma, kötü davranma meselesi değil.
Yani
Türkiye'de kaybedilen demokrasi ve devlet düzenine ilişkin bir tartışma.
Sayın, e, Sayın Günaydın, şurasını anlayamadık. Orayı bir netleştirebilir miyiz? Şimdi bir Bekir Bozdağ gördük ama ardından hemen tekrardan kalktı. Yani e, yeniden bir ara verildi. Üçüncü bir ara mı e, verilmiş oldu oturuma?
Bekir Bozdağ kavga üzerine ara vermişti. Sonra tansiyonun düşmediğini gördüğü için geldi, oturumu açtı, kırk beş dakika ara veriyorum diyerek e, yerinden ayrıldı. Do- do- dolayısıyla bir kırk beş dakikada, en az bir kırk beş dakikada meclis kapalı olacak. Grup başkan vekillerini arkaya davet etti. E, bu tansiyonu düşürmeye çalışacaklar. Ancak bir kere daha söyleyeyim, hani milletvekillerinin birbirine iyi davranma, kötü davranma meselesi değil. Bu bir devlet krizidir, bu bir demokrasi krizidir. Dolayısıyla e, bu tartışma e, kolay sönümlenecek bir tartışma gibi görünmüyor.
Evet. kırk beş dakika sonra yeniden e, oturum başlayacak. E, sonrasını zaten takip edeceğiz ama şu dakika itibariyle üçüncü kez ara verilmiş durumda.
Evet, evet, evet.
Yani amaç orada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genel kurulda sakinliğin sağlanması.
Aynen öyle. Tabii ki usul tartışmasından öteye geçilemedi mecliste. Meclis e, saat on dörtte açıldı. An itibariyle bir saatini dolduruyor. E, usul tartışması için yapılması gereken lehte aleyhte dört konuşma var. E, beşer dakikalık konuşmalardır bunlar. Bunlardan ikincisinde Meclis bu duruma geldi. Yani daha yirmişer dakikalık genel görüşmelere geçilememiş durumda yani.
Evet. Peki kırk beş dakika sonra ne bekliyoruz? Genel kurulda devam eder mi bu gerginlik, yoksa daha sakin bir şekilde milletvekilleri sıralarına geçip toplantı devam eder mi?
Yani mecliste oturumun devam etmesi lazım. Çünkü meclisin bir gündemi var ve bu gündem tüketilmek zorunda. Ee, meclisin gündemini tüketmenin yolu usul tartışmalarını bitirmek. Arkasından da e, görüşmeler sırasında, genel görüşmeler sırasında yirmişer dakikalık konuşmaları tamamlamak. Arkasından da genel görüşmenin açılıp açılmayacağı konusunda bir oylama yapılmasını sağlamak. Meclis bu gündemi tüketmek zorunda. Ama bu gündemi tüketebilmek için meclisin çalışabilir noktaya önce gelmesi lazım. Ee, bu tansiyonla kolay görünmüyor.
Evet, peki Sayın Günaydın, çok teşekkürler aktardıklarınız için.